Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on iki Nisan iki bin yirmi bir on numara çekiliş sonucuna bu videoda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri on numara sonuçlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı numaralarımızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. bir, yedi, sekiz, on dört, on beş, on sekiz, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz beş, kırk bir, kırk iki, kırk beş, kırk sekiz, kırk dokuz, elli üç, altmış iki, yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş beş ve yetmiş dokuz bunlar pazartesi günkü çekilişteki şanslı numaralardı. Umarım istediğiniz sayılar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.